Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. 9 Nisan Perşembe. Bu videomuzda ons altın ve gram altının teknik analizini yapacağım. Değerli arkadaşlar, korku endeksi VIX 84 seviyesinin üzerine çıkmıştır. An itibariyle baktığımızda korku endeksinde şöyle bir kademeli güzel bir düşüş olduğunu görüyoruz. Yani dünya bu mevcut duruma yavaş yavaş alışıyor. Yani en kötü geride kaldı algısı şu anda mevcut ve buna bağlı olarak dünya borsalarına baktığımızda öncelikle ABD borsalarında görmüş olduğunuz gibi yükseliş sürüyor. ABD borsaları ortalama %35 değer kaybetmişti. Şöyle S&P üzerinde baktığımızda S&P 3400 seviyesinden 2200 seviyesine kadar sert bir düşüş yapmıştı ve şuradaki arayı toparlamış durumda. 2200 seviyesinden 2750 seviyesine kadar görmüş olduğunuz gibi %15 üstüne koymuş durumda. Ons altın grafiği ile ABD 10 yıllıklarına bakalım. ABD 10 yıllıkları ile ons altın birbiriyle ters korelasyon şeklinde işliyor genel olarak. Biri yükselirken diğeri çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi ABD 10 yıllıklarında gün itibariyle bir düşüş varken ons altında yükselişin sürdüğünü görüyorsunuz. Helkin Ashi üzerinde bakıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ons altın 1451 dip seviyesine geldikten sonra şu yükselen trend çizgisi dahilindeki hareketini sürdürüyor. Son 1, 2, 3, 4, 5, 6 mumumuz yeşil yanıyor ve şurada görmüş olduğunuz gibi yükselen trend çizgisi üzerindeki hareket devam ediyor. Burada destek seviyesine baktığımızda 1645-1644 dolar seviyesi önemli bir destek. Bu yükselen trend çizgisi üzerindeki hareket devam ettikçe hedefimiz 1700 dolar olacaktır kısa vade için. Yine 4 saatlik grafik üzerinde bakalım. 4 saatlik grafikte şu çizmiş olduğumuz turuncu yükselen trend çizgisi üzerindeki hareketin devam ettiğini görüyoruz. Bu yükselen trend çizgisi çok önemliydi. Buranın aşağı doğru kırılmasında sert düşüşler oluyordu. Burası yukarı doğru aşıldıktan sonra da sert yükselişler olduğunu görüyoruz. Ve burası önemli bir destek işlevi görüyor önümüzdeki süreçte. Bu seviyeye baktığımızda 1613 dolar seviyesi çok önemli bir destek. Buranın üzerinde kaldıkça ons altında herhangi bir problem yok. Yukarı yönlü çıkış devam edecek değerli arkadaşlar. Yine 1644 dolar seviyesinin önemli bir destek olduğunu söylemiştik. Burayı aşağı doğru kırarsa aşağıda 1620 dolar desteğimiz var. Ancak görmüş olduğunuz gibi bunun üzerinde toparlandı ve yukarı yönlü yükseltisini sürdürüyor. Yukarıda 1692 dolar ve 1703 dolar dirençleri bulunuyor. Ons altın önümüzdeki süreçte dünya piyasalarında çok olumsuz haberler gelmezse, yine bu koronavirüs pandemisi yeni krizler ortaya çıkarmazsa yukarı yönlü hareketini sürdürme yönünde çok güçlü görünüyor.
Şöyle bir günlük grafik üzerinde indikatörlerimizde görmüş olduğunuz gibi al sinyali veriyor. Hem Fisher hem SMA osilatörü al sinyali veriyor. Burada bir günlük grafikte değerli arkadaşlar özellikle SMA osilatöründe artık sinyal çizgilerimizin sıfırın üstünde bulunması önemli. Yani artık altında al pozisyonu oluşmuş durumda. Stokastik RSI'ye baktığımızda burada aşırı alım bölgesinde bulunuyoruz ve burada küçük bir sat sinyali oluştuğunu görüyoruz. Ancak bunun 4 saatliğinde hemen teyit alalım. Bakalım 4 saatlikte durum nasıl? 4 saatlik grafik üzerinde baktığımızda görmüş olduğunuz gibi hem Fisher hem SMA osilatörü hem de stokastik RSI'da al sinyali oluşmuş durumda. Ons altında genel görünüm yukarı doğru. Gram altın tarafına bakalım değerli arkadaşlar. Şöyle 4 saatlik grafik üzerinde daha detaylı görelim. Görmüş olduğunuz gibi şu 4 saatlikte gram altın yukarı yönlü hareketini sürdürüyor. Gram altında değerli arkadaşlar şu yukarı yönlü harekette bu kanalımızın orta seviyesi önemli bir destek işlevi görürken yukarıdaki kanalımızın üst çizgisi ise önemli bir direnç noktası oluşturuyor. Destek seviyesine baktığımızda 357 TL, direnç seviyesi ise 371 TL olarak görülüyor gram altında bu kanal içerisinde. Tabi gram altında bildiğiniz gibi hem ons altın hem de dolar TL kuru etkili. Dolar TL kurunda bir yatay hareket olduğunu görüyoruz. Yani dolar TL kuru 6.79 ile 6.70 arasında bir sıkışık harekette bulunuyor. Önümüzdeki süreçte Türkiye'de koronavirüs vakalarının artması, ölümlerin artması dolar TL kurunda da yukarı yönlü hareketi tetikleyebilir. Bu durumda 6.84'e doğru bir atakta görebiliriz dolar TL kurunda. Bu da gram altın üzerinde pozitif yönde etkili olacaktır. Gram altında görmüş olduğunuz gibi şu yükselen trend çizgisi üzerindeki hareket devam ediyor. Bu yine 4 saatlik grafiğimiz. 4 saatlik grafiğimizde şu trend çizgisi gerçekten çok güzel çalışmış. Bu trend çizgimizin destek seviyesi 356 seviyesi, burada önemli bir destek bulunuyor. Bu trend çizgisi üzerindeki hareketin devam etmesi durumunda altın 370 TL seviyesine doğru gidecektir. Bir günlük grafikte yapmış olduğum Fibonacci çalışmasında gram altındaki destek ve direnç seviyelerine bakalım. 355 TL seviyesi artık önemli bir destek. Onun da altında 344 TL seviyesi bulunuyor destek olarak. Yukarıda 355 TL seviyesi üzerinde kaldıkça hedef 370 TL olacaktır. Eğer burayı da aşarsak onun da üzerinde 390 TL hedefi bulunuyor gram altında. Bir günlük grafikte gram altında indikatörlerimize bakıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi super trendimiz A sinyali üretmeye devam ediyor. Yine Fisher indikatöründe A sinyali devam ediyor. SMA osilatöründe A sinyali devam ediyor. Stokastik RSI'da sat sinyalinin oluştuğunu görüyoruz. 4 saatlikte hemen bunun teyidini alalım. Hem super trendde hem Fisher indikatöründe A sinyali var. SMA osilatöründe sat sinyali var. Ancak stokastik RSI'de ise A sinyali olduğunu görüyoruz. Burada değerli arkadaşlar genel anlamda A sinyali oluştuğunu görüyoruz. Sadece SMA osilatörü 4 saatlik üzerinde an itibariyle sat sinyali üretmiş durumda.
Videomu bitirmeden değerli arkadaşlar koronavirüs haritasına bakalım. Görmüş olduğunuz gibi hasta sayısı 1 milyon 500 bine ulaşmış durumda. Koronavirüsteki artış hızını gösteren grafiğimiz var. Bu grafiği büyütüp detaylı bakarsak şu görmüş olduğunuz çizgideki yukarı yönlü ivmenin aşağı dönmesi veya yataya geçmesi koronavirüs vakalarının azalması anlamına geliyor. Bu durumda piyasalarda önemli ölçüde bir toparlanma. İşte bu da güneşin doğuşu, ortamın aydınlanması anlamına geliyor ki böylece değerli emtialarda artık yukarı yönlü hareket daha da hızlanır diyoruz. Değerli arkadaşlar, bizi Twitter üzerinde de takip edebilirsiniz. Burada önemli grafik paylaşımlarımız oluyor. Önemli haber paylaşımlarımız oluyor. Takipte kalmanız faydanıza olacaktır. Bir Dünya Yatırım YouTube kanalımızda yatırım araçları hakkında teknik ve temel analiz yapıyoruz. Yatırımcılara özgün, özgür ve tarafsız haberler sağlıyoruz. Çok sayıda bilgi, grafik ve veri kullanıyoruz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.